Ben burada item almamış.
Umarım hiç girmedin ki. Yapmış. Hyper. Ne kadar para. Ne basamayacağını hesap eder.
Oğlum bunlar senden benden zengin yani aslında.
Gerçekten niye herkes böyle zengin? Bir tane bok. Boklu bak kaçır. Böyle şey olur.
Yok anasını satayım, bina dikebiliyoruz. Biz senden benden zenginler.
E, bunlar bina ediksin.
Biz de bir müteahhitle anlaşma yapıp bir dikemiyoruz. Müteahhitle anlaşma yapsak her şey çok güzel olacak.
Abi dastak. Bunlar ne yapınca sıfır?
Zamanla mesela. Yo oğlum en azından şey kasıyorum lan, ben para kasıyorum. Bu gidişe döneceğim ben ha. Ha bak burada burada. Buraya aşağı geçiyoruz. Burada Ice Bomb. Of!
Batuhan almaya başladı. Direkt kendi direkt satar. Lira ver oğlum direkt.
Oxford.
Başlarsın.
<laughs> Değil mi böyle? Elime Max Spot geçti, ister misin diyor. Ama efendim zaten bağışladı. Al şunu diyor. <laughs>
Elektroda
Abi süper daha buldum.
ha, balonu olduğu için şey olmayacak. Arkadaşlar balonu olana bak şey yapamıyorsun. Balonu patladı galiba.
İsmi normal balon da değil anasını satayım. Air balon. Hava balonu. Sen sanki balon deyince biz anlamıyoruz yani. <laughs>
Bat
Hava balonu ne lan?
Kuru bata şey de olurdu. Buz saldırısı da. Batuhan'ı o yenen Bat burada arkadaşlar.
Beni değil de Phoenix'i yendi, doğrudur.
Magneton. Magneton Reis.
Ben şu an şey yenmeye takıldım. Eğitmenlere yeni para kasacağım ki bir şeyler alabileyim.
Ya buna şey olmuyor mu ya? Konsol. Bir oyunu ne güzel konsolla oynuyorum. Lego çok
Alırsın oğlum. JoyToKey kullan.
ayarlamamız lazım ya.
Ben hallederim sana. Ben de konsol almayı düşünüyorum çünkü.
Bak kontrolcüsü gerçekten
Ben de yani Xbox falan değil de böyle rastgele bir kontrolcü alacağım.
çok dojlayamadım ya. Neyse.
Ben dojlamıyorum şu an. Eğitmenlerle kapışıyorum ki param olsun. Param yok. <laughs>
Başlangıç. Tek at. Bak bu ne kadar az canı gitti bu. Gerçekten güzel bir saldırı. Tekrar artık bir
Bu tarafa doğru gitmiş. Bu taraftan gidiliyormuş.
birisi varmış. Nasıl biraz tehlikeli bir şey. Kapışalım.
Bu arada bu Lantur'un çeşidini bir türlü anlayamamıştık ve gerçekten karanlık bir baktım. Bu yüzden buna ne olacak? Karanlık oluyor.
Station'ım da iyi arttı ha.
Evet abi. Yani şey galiba bol indikten sonra tak diye şey olacak. Dark bana Dark'a vuramıyorum. Dark mı bana vuruyordu?
Hayretsin oğlum sen Dark sana sen Dark'a nasıl vuracaksın?
Dark'a dövüş vuruyor da. Fairy de vurmuyor mu?
Dark'a Fairy vuruyor, dövüş vuruyor.
Ayarlıyorum.
Bir de böcek mi vuruyor bu?
Abi. Özel level yap. Power öğrenmek istiyorum. Üretirim ki. beş ya. Bak. sekiz Haydir kandı. Ben ikisini karıştırıyorum. yüz elli vuruyor, yüz on vuruyordu arkadaşlar. Bence bu daha mantıklı. Ama
beş bine de bunu sattım. bin iki yüz elliye de bunu satar mıyım? Yok, niye satayım yani, salak mıyım?
zaten renk beraber olay. Bir tane dövüş
Evet reis, ben birazcık sattım. Birazcık bir iki bir şey alabilirim artık herhalde. Süper Pot yerine ilk önce iki tane e, şey alacağım. Revive alacağım ne olur ne olmaz diye. Kalanından Süper Pot mu alayım? beş tane daha Süper Pot alayım.
abi.
Bana da şey alayım. Süper.
Evet. Alon Al seni Flare Blitz.
Evet Kadir, gidiyorum. Ben artık hazırım. Gel gel. Sana ne zaman donate atsam işim iyi gidiyor.
<laughs> Nerede de var mıydı lan?
Kadir oradan gitmeyeceğiz demiştin ya.
Gitmeyecek miyiz?
Ee,
Nereden gideceğiz?
orada kapışacağım var da yani oradan gitmeyeceğiz.
Buradan bir şeyler kaptıydın.
Ben oradan bir iki bir şey almıştım. Önceden girmiştin diye biliyorum.
Ha, ben almadım ama. Sadece böyle baktım.
Al o zaman.
Nerede onlar?
Aldı o zaman. Gidelim.
Ben almadım ki. Level'de bunlar. Ona geleceğiz buraya dedim. Mağara hatta küçük.
Bu hazineleri almam lazım abi.
Ya şuraya mı girdin sen? Buraya gireceğiz bak. Cast Iron Cavern var ya. Karyosu var adamın.
Lucario'da ne? Al işte. Al sen Lucario.
Full level olay gibi.
Light. Uf.
Close Combat öğreniyor. Aura Ball öğreniyor.
Al.
Bone Rush öğreniyor.
Light.